Evet arkadaşlar, evet kardeşler, hepinize merhaba. Canlarım, ciğerlerim. Tapınağa doğru gidelim.
Location.
Ha gidiyor bak.
Duydun mu?
Marked a location.
A- adamın diğeri de solda bak.
Var oldu. Aynen.
İkisi de öldü.
Bitti mi onlar?
Evet.
Marked a location.
Burada abi. Solumuz da var.
Gördüm adamı.
Abi sol. Hey.
Arkadan da biri sıkıyordu Turgut ama. Sanırım şu.
Marked a location. Marked a location.
Var mı daha?
Ağacın arkasında. Onu. Lan kaçtı mı lan o?
Bu ağacın arkasında hala ya. Bir kişi daha var.
Ulan burada mermi biter be.
Yedi bir tane de bende.
Ulan kaya gibi senin.
Birisi de ağacın arkasında. Gidiyor bak. Yedi bir tane.
Marked a location.
Yedi kafadan. Üç kişi herhalde bunlar.
üç üç. Bir tane de böbrek yatağına yedi benden. Ulan bir göster. Biraz yakınlaşalım oraya doğru.
Tamam.
Bir daha bayıl. Öte, öte bir daha baygın. Hemen yaklaşalım Turgut. Yapma be. Oyun mu? Turgut benim oyun dondu.
Baydım. Arkadan geldi. Arkadan geldi ya.
Ya oyun dondu ya.
Arkadan geldi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi böyle bir şanssızlık olamaz ya. Genelde dörtlü öldürürüz. Hiç bakmayın üçlü öldürürüz. Rakip üç kişiymiş. Evet arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim. Turgut beni takip et abi hemen. Hemen şöyle bir Logistic Center'a doğru bir atlayış gerçekleştiriyoruz.
Geliyorum abi. Ha, yeni atladılar abi daha.
Yeni mi atladılar?
Aha.
Hemen geldim ha.
Önümüzdeki büyük binada.
Baş, abi saklanarak oyun mu olur? Niye saklanıyorsun? Hı? Ne diyorsun? Ya bu adam gel benim M yirmi dördümü alır diye mi korkuyorsun?
Abi dış- dışarıda varlar daha. Dikkat et, dışarıda var.
Durun. Öldürmeyin birbirinizi. Bekleyin. Hemen öldürmeyin. Geldim arkadaşlar. Ulan kas gücü falan ne ara buldun lan? Logistic Center temiz. Hepsi öldü. Şuradan bir scope bulmam lazım abi. Ulan her yerde. Abi ses duydum.
Ulan ne ara geldin lan arkama? Loot veriyor, scope vermiyor. Scope veriyor, loot vermiyor.
X verebilirim.
Abi arabamız da var. Ne yapalım? Dur lan, burada market var mı?
Dedim abi.
Var. Gel abi. Marketten bir scope alalım. Ne alacağız? Şu susturucuyu bir alalım. Şu susturucuyu bir alalım. dört x benim işimi çok iyi görür. üç x attım buraya. İyi. Her şeyimiz tamam.
Gidiyorum yük.
Gidelim abi. Hemen bir enerji döneyim şuradan. Kalan sayısı sıkıntılı bir sayı. Tamam.
O soldan sıktılar.
Bir göreyim. Çok azıcık göster. Yapma be. Yaklaş.
Basıyoruz mu? Bu kadar mı?
Ateş eden bunlar değildi galiba ya. Bunlar yapay. Bunlar yapay zeka.
Bir kişi daha. Ananı sikeceğim o.
Nerede abi?
Arabanın önünden attı abi. Aa. Mermi.
Ama kabak gibi açıktayız. Smoke da atmadım. Hemen şu binalara girebiliriz abi. Şuradan bir çatıya alırsam.
Oo.
Abi yaklaşalım hemen o tarafa.
Abi ön, ön- önümde birisi var.
Morto arkamızda.
Hayda, arkada da varlar.
Marked a location.
Yavrum oynuyorsun şu oyunu.
Şu Baran'ı bir kaldırayım ben. Soldaki adam alır yok sol eşi.
A- arkadan da sıkıyorlardı. Evde herhalde ya.
Şu önümüzde bir yerde de bir görürsem A M R ile kafasını alacağım onun. Ya şu adamı almak istiyorum ya. Oyun alanı da geldi. Mouse'un hassasiyetini ayarlayamadım lan. Gördüm Turgut.
İşaret abi.
Önümüzde önümüzde önümüzde.
Abi iki, kişi, iki kişiler. Ay amına koyayım ya. Arkadan dolaşıyorum abi ya.
Yapma be. Helal. Ulan kit basıyordum ya. Turgut bana gelmen lazım. Ya adamın geleceğini biliyorum. üç geldi. Beni tutma tutma. Beni tutma, çok güzel. Sağında var bir tane.
Alana öldüm lan.
Helal lan. Helal lan. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bizi takip edebilirsiniz. Her zaman win alınmıyor. Rakipler de çok güçlü. Herkesi tebrik ederim. Hepinize çok çok teşekkürler. Sadece bir şanssız bir kit dönüşü kurtarır diye bırakmalıydım aslında, bırakmadım. Hepinize teşekkürler.